Değerli arkadaşlarım, benim milletimin dili tektir. Bu Türk milleti. Dili tektir. Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok. Çünkü bunlar yalan makinesi.
Yalan, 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 yalan.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Amerika'nın Türkiye'de kurmak istediği füze kalkanı sistemiyle ilgili Lizbon zirvesinin ardından ilk kez konuştu ama çok kötü yakalandı. Daha önceki açıklamalarında komutanın Türkiye'de olması gerektiğini ifade eden Erdoğan bu sefer çark etti ve biz komuta sisteminin tamamıyla NATO'da olması gerektiğini savunduk dedi.
Topraklarımızın genelinde böyle bir şey düşünülüyorsa zaten bu kesinlikle bize verilmeli. Buranın komuta sisteminin tamamıyla NATO'da olması gerektiğini söyledi.
Yalan, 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 yalan.
Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik. İkisi bir arada olduğu zaman adeta ters mıknatıslanma yapar. Mümkün değil ikisinin bir arada olması. E durum böyle olunca ben Müslümanım diyenin tekrar yanına gelip bir de aynı zamanda da laikim demesi mümkün değil.
Biz demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletiyiz.
Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik.
Bir Müslüman laik bir devleti başarılı bir şekilde yönetebilir.
يستطيع المسلم أن يدير الدولة بكل نجاح،
Şunu bilmemiz lazım.
ولكن يجب أن نعرف ذلك وهو الدولة العلمانية
Laik devlet her inanç grubuna eşit mesafededir.
الدولة العلمانية يكون على مسافة متساوية مع كل فئات الأديان، إما كان مسلما، وإما كان نصرانيا، وإما كان يهوديا، وإما كان لا دينيا.
İster Müslüman olsun, ister Hristiyan olsun, ister Musevi olsun, ister ateist olsun. Hepsinin güvencesidir.
و
Yalan, yalan,
Haçlı Birliği Libya'ya müdahale ederken bir destek de Türkiye'den geldi. Daha önce ısrarla NATO'nun Libya'da işi olmadığını savunan Başbakan şimdi ne oldu da NATO'nun Libya'da olması gerektiğini savunuyor.
NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir.
Sizin kalbinizde başkanlık sistemi yatıyor.
Gönlümde var. Gönlümde var. Ama illa bu olacak diye de bir benim direncim yok. Milletin takdiri neyse ben ona uyarım.
O da seçimden sonra belli olacak zaten.
Tabii.
Değil mi? Yani orada çıkacak oyları.
Tabii tabii. Ben tartışılsın diyorum.
Başbakan da burada. Şimdi bu manşetleri abartmış mıyız, abartmamış mıyız? Medya olarak yine suçlu durumda mı kalacağız? Bu geceyi gene <laughs> bedel ödeyerek mi götüreceğiz? Şimdi çıkacak ortaya. Erdoğan net konuştu bu üst başlık. Onun altında gönlümde başkanlık var. Gönlümde.
Böyle bir şey demedim.
Aa, şu bandı gösterince çıkacak ortaya.
Hayır. Gösterelim.
Sizin kalbinizde başkanlık sistemi yatıyor.
Gönlümde var. Gönlümde başkanlık var diye bir ifadem yok.
Canım gönlü tartışılsın diyorsunuz, bir dakika.
Tartışılsın diyorum. Gönlümde başkanlık var diye bir şey söylemedim. Hayır.
Şu bandı gösterince çıkacak ortaya.
Gösterelim.
Sizin kalbinizde başkanlık sistemi yatıyor.
Gönlümde var.
Atın bu herifi. Süleyman, atın bu herifi.
Hemen.
Kovuldun.
Hemen.
Bu millet kimin doğruyu söyleyip söylemediğini gayet iyi bilir. Sayın Erdoğan, ben senin maskeni indireceğim. Senin gerçek yüzünü bu millete göstereceğim.